Tebrik ederim. 100. yarışmacı siz oluyorsunuz. Bayanlar baylar, bu bayan PFT grubuyla şarkı söyleme şansına sahip olan adayımız. Ve şimdi beklenen grup sahneye geliyor. Phineas ve Ferb müzik grubu. Phineas mı? Kendis, yüzüncü aday sen misin? Ne büyük şans. Abla kardeş müzik yapacağız ha? He? Herhalde parçamızı dinledin. Zaten dinlemeyen kim kaldı ki? İşte sözler burada. Eğer kaçırırsan korkma. Çünkü zaten sözler çok anlamsız. Sıran gelince işaret

ben seviyorum. Bu harika oldu. Demek kardeşlerim hakkında yanlış düşünmüşüm. Oysa onlar beni şöhrete kavuşturan yolu... Hepinize teşekkür ederiz. Bu şarkıyı bir daha söylemeyeceğiz. Çünkü emekli oluyoruz. İyi geceler. Alışveriş merkezi kapanmak üzeredir. Yarın sabah saat 9'da yine açılacaktır.